Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kore PUBG nasıl indir ona bakacağız. İşte onu göstereceğim. Hadi hemen geçelim. İlk önce arkadaşlar Google'a gidiyoruz. Buraya. Google'a veya Chrome'a gidiyoruz. Buraya. Küçük de olur harflerle, büyük de. APK Pure yazıyoruz. Burada ilk çıkanı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Burada bakın. Şurada. Bakın arkadaşlar. Aman. Allah'ım. Neyse siz anladınız arkadaşlar. Bakın. Şurada indir butonu var. İndir. Ona basıyoruz ve iniyor. İndikten sonra geliyoruz, onu kırıyoruz, yüklüyoruz. Yükledikten sonra içine giriyoruz. Girdikten sonra yani orada size izin ver, yani reddet falan çıkacak. Onlar yani kafanıza göre takılın. Sonra burada işte bunlar falan var. Burada görüyorsunuz arama yeri var. Hayır, arama yerine hiçbir şey yazmıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya geliyoruz. Bakın şurada altta ana sayfa var ve store var. Komti var, ben var. Ben deyince ben fazla bilmiyorum yani, ben de APK Pure'yi. Buradan geliyoruz store'ye. Store. Sizde ilk başta da çıkabilir. Ben biraz aşağı doğru geliyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada Korece yazıyor burada. 1.36 GB inmesiyle beraber 1.38, 39, yani 1.40 civarı, 1.40 civarı GB alıyor yani. Burada gördüğünüz gibi buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan açık diyor. Burada size yükle, indirme bir şey yazıyor işte. Burada tıklıyoruz. Bakın buradaki hiçbir şeye dokunmuyoruz. Sadece burada yükle veya indir yazıyor. Siz onu yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar orada size yani gerisini yani fazla ben de bilmiyorum. Ben de YouTube'dan baktım. Sonra işte buradan gelip burada bir şeyler ama İşte sonra bunu yüklediniz, sonra 100'e kadar bir şey iniyor. Sonra bir daha iniyor arkadaşlar. Yani onlar da hızlı hızlıca iniyor zaten ama bunun inmesi yani bir 20 dakika falan sürebilir. Yani şimdi oradan 100 iniyor. Sonra gerisiniz yani siz de anlarsınız. Neyse arkadaşlar, hiç anlatamadım. O yüzden çok özür dilerim. Hani siz yine de anlamışsınızdır. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer size güzel bir video çıkartıysam kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar.